İlki arkadaşlar şu. Abi niye sonoyuncu videosu çekmiyorsun? CraftRise'ı bıraktın mı? Niye video gelmiyor? Üçüncüsü de arkadaşlar şu. Abi niye sonoyuncu videosu çekiyorsun? Üçü de birbiriyle çelişen sorular. Bugün üçünü de cevaplayacağım. Arkadaşlar selamünaleyküm. Videodan önce bir şey diyeceğim. Bak beş senedir video atıyorum. beş senedir yüz bin abone olmaya çalışıyoruz. Tam olduk diyecektim. Bir anda izlenmeler, yorumlar, aboneler her şey feci şekilde düştü. O yüzden sizden bir ricam var. Eğer desteklemek isterseniz dostlar, abone olup like atıp yorum atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü YouTube aboneleri siliyor ve farkında olmadan abonelikten çıkmış olabilirsiniz. Bu durumda beni çok üzer. O yüzden bir bakarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler. Değerli dostlarım selam. Bugün başlıktan da görmüş olabileceğiniz gibi yine soru cevap tarzında bir video yapıyoruz. Çünkü bana çok fazla belli başlı soruları yine sormaya başladınız. Anladığım kadarıyla arada bir böyle bir soruda cevap, soruda cevap mı? Soru cevap falan yapmak gerekiyor. Çünkü merak ettiğiniz şeyler var arkadaşlar. Bugün bunları cevaplayacağız. İyi seyirler. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben bu videoyu bayramda çekiyorum. Bayramda izleyen kardeşlerimize de iyi bayramlar diliyorum. Bayramdan sonra da izliyorsanız arkadaşlar yine iyi bayramlar diliyorum. Her gününüz bayram gibi geçsin arkadaşlar. Her günün bayram olması için deli olmamıza gerek yok. Deli her gün bayram derler ya. Her günümüz bayram gibi geçebilir bence. Ki umarım da öyle olur. Şimdi dostlar bugün bana aylardır, aylardır değil aslında birkaç haftadır ya çok fazla sorduğunuz bir soru var. Abi niye sonoyuncu videosu çekiyorsun? Hatta bir soru değil, üç tane soru var. İlki arkadaşlar şu. Abi niye sonoyuncu videosu çekmiyorsun? Oysa video son oyuncuda. İkincisi abi niye craftrise oynamıyorsun? Oysa craftrise oynuyorum. Üçüncüsü de arkadaşlar şu. Abi niye sonoyuncu videosu çekiyorsun? Üçü de birbiriyle çelişen sorular. Bugün üçünü de cevaplayacağım. Kardeşim gel buraya, önce bir seni bir eleyelim. Tamamdır, eledik, harikayız ve kırmızı geliyor. Bu büyük bir sıkıntı bizim için. O yüzden şöyle şunları atacağım, sonra da intihar edeceğim abi. Aslında onlarla intihar edebilirdim. Adama şu an beleşten item verdik, onu fark ettim. Arkadaşlar mesele şu ki ben normalde böyle video çekerken genelde böyle hüzünlü bir tavrım olur arkadaşlar. Böyle bir üzgün gibi olurum. Bugün değilim. Çünkü artık hani anladınız. Ben arkadaşlar sizi üzmek istemiyorum. Yani işimle sizi eğlendirmek, o yüzden üzgün üzgün video çekmeyeceğim. Merhaba, hoş geldin aramıza. Selamun aleyküm. Hop hop bir tane daha, hop bir tane daha elendin, görüşürüz. Dostlar olay şudur ki siz benden senelerdir sonoyuncu videosu istiyorsunuz. Ben hani niye çekmediğimi çok fazla açıklamıştım son oyuncuda video. Yetkililerle düzgün iletişim falan kuramadığımdan ötürü çok çekmek istemiyordum. CraftRise'ın yetkilileri bana sürekli yardımcı oluyordu. O yüzden CraftRise'e daha çok video atıyordum. Çok nadir görüyordunuz son oyuncuda video çektim benim. Dostlar olay şu ki benden aşırı fazla sonoyuncu videosu istediniz. Hakikaten o kadar fazla istediniz ki arkadaşlar sizi kırmamak için hem son oyuncuda hem CraftRise'da hem de diğer istediğiniz sunucularda video çekmeye başladım. Ya mesela Hypixel'le istiyordunuz. Hypixel'de yine çok fazla video atmıyorum ama arada bir farkındaysanız böyle eğlencesine geyiğine Hypixel videosu da geliyor. Ama az geliyor. Son oyuncuda video çekmeye arkadaşlar siz istediniz diye başladım. Sağ olsun sonoyuncu yetkilileri de bana yardımcı oldular. Herhangi bir sıkıntı falan çektiğimde direkt yazıyorlar.
Problemlerimi vesaire hemen çözüyorlar abi. İzleyicilerimin de bir sorunu olduğu zaman bakıp ilgileniyorlar. Bu güzel bir şey. Yani siz istediniz diye arkadaşlar son oyuncu videosu çekiyorum. Yoksa arkadaşlar benim son oyuncudan bir beklentim yok. Yani son oyuncu bana şunu versin, bunu yapsın, şu şöyle olsun, bu böyle olsun diye bir şey istemiyorum. Şu anda zaten sunucuda YouTuber tagım da yok. İstemedim de zaten YouTuber tagı. Çünkü buraya gelirken arkadaşlar benim amacım izleyicilerimi mutlu etmekti. Siz bunu istediniz. Ben de bunu yapıyorum arkadaşlar. Peki çok fazla şunu soruyorsunuz. CraftRise'ı bıraktın mı? Niye video gelmiyor? Arkadaşlar ben CraftRise'da video atıyorum. Yani atıyorum. Sonuncuda da atıyorum. Hypixel'de de atıyorum. CraftRise'da da atıyorum. Hepsinde de atmaya devam edeceğim bir sorun olmadığı sürece. Zaten az önce de söylediğim gibi benim bu sunucularda video atmamın sebebi sizsiniz abi. Ben ilk başta CraftRise'ı da izleyenlerim istediği için başladım. Çünkü ben normalde Badline'de video çeken bir insandım. Badline kapanınca Hypixel'e geçtim. Herkes dedi ki abi craftrise çek. Bu arada çocuğu düşürdük lan. Oyunu kazandık oğlum. Kolay oldu abi. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum. Ya herkes dedi ki bana şu sunucuda video çek, şu sunucuda video çek. Ben de kimse kırılmasın diye arkadaşlar herkesin istediğini yapmaya başladım. O yüzden diğer isteklerinizi de bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Siz ne isterseniz ben onu yapacağım çünkü arkadaşlar. Dediğim gibi bunun şunu ver, bunu ver ya da bununla, onunla, bununla, şununla hiçbir şeyle alakası yok. İzleyenim ister ben yaparım arkadaşlar. Konu bu kadar basit. Ama bir sorun sıkıntı olduğunda da arkadaşlar ben size bu videoyu ya bu tarz soru cevapları çekip zaten dertlerimi sıkıntılarımı paylaşıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve umarım da kanala abonesinizdir. Bak kendi içimi döktüm yine. Abone olup olmadığınızı sormadım arkadaşlar. Abone misiniz? Abone değilseniz bir hemen abone olun çünkü abone lazım. O kardeşim hoş geldin Beyzi be. Hoş geldin, hoş geldin. Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Öldün. Netice budur arkadaşlar. Açıkçası ben bu soruları normalde cevaplamazdım. Sırf siz sorduğunuz için, çok fazla bu sorular geldiği için cevaplıyorum. Umuyorum da bu videoyu beni bütün seven, bütün takip eden insanlar izler. Bir daha aynı soruyu kırk beş kere dinlemem inşallah. Ya ben dinlerim, benim için sıkıntı yok. Ben sürekli aynı soruları cevaplıyorum. Ama siz sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle yayınları izleyenler çok sıkılıyor aynı soruların sürekli sorulmasından. Adam sadece yayına gelip bu soruyu sorup çıkıyor. Lan insan bir selamun aleyküm der. Selamun aleyküm. Bay bay. Doğal olarak dostlar siz sıkılınca bir anlamı kalmıyor. Amacım sizi eğlendirmek çünkü benim işim bu. Ondan ötürü arada böyle soru cevap videoları atıyorum. Farkındasınız. Yani arada troll videoları da atıyorum. Ama her şey hep eğlence, hep matraklık olmuyor. Arada bir açıklama da gerekiyor yani. Oğlum mor takım elendi. Morun üstünde sıfır yazıyor. Adam elendiyse nasıl üstünde sıfır yazıyor? Mor takım elendiyse neden sıfır kişi? Dayı deli misin? Oyun delirdi. Oyun hakikaten buga girdi lan. Sağda mor yazıyor sadece. Aa, bir takım kaldı. Tamam, pembenin de yatağını kırdılar. Yatağı kırılması gereken tek bir takım var, o da sarı. Sarı neredesin? Sarı. Şurası sarı. Oğlum çok saçma oğlum ha. Ve üzülerek bir şey söylüyorum. Sarıya yol yok arkadaşlar. Yani adama gitmemişler. Neyse sorun yok. Zümrütüm var. Ender Pearl alıp sarıya gideceğim. Sarı da o sırada moru öldürmeye çalışsın diyecektim. Sarı bize geliyor arkadaşlar. Bittik. Mor oyunda yok şu an.
Mor galiba oyundan çıktı ama elenmedi. Oyundan çıktığı için oyun diyor ki kardeşim senin bir hakkın var. Eğer oyuna geri girersen sen yaşayacaksın. Şu an sıfır kişi olduğuna bakmayın. Aniden bir kişi olabilir. Yani benim anladığım şu an o yani. O yüzden orada sıfır yazıyor. Ama yüksek ihtimal oyunu kazanırsam bitecek oyun direkt. Yani ben öyle düşünüyorum şu an. Oğlum oyunda sarı diye biri yok lan. La video yarım saat oldu. La neredesin la diyecektim solda. Gördüm adamı. Lan ok atıyor bana. Sakin ol. Şşt, sakin ol. Yapma. Yak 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 dur. Dur oğlum dur lan, yaptığın ayıp la. Aa nasıl ok atıyor bak bak. Herif çok fena gaza gelmiş diyor. Ulan diyor ben seni tokatlamaya geliyorum diyor. Adam geliyor arkadaşlar. Adam geliyor. otuz blok mesafe var şu an adamla aramda. Geliyor. Geliyor. Huhu! <laughs> Evet değerli dostlarım, bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Adımın da anlama geldiği gibi bir ömür boyu o güzel yüzünüzden o güzel gülüşünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.